Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün UEFA Avrupa Ligi maçları var. Onun dışında Osmanlıspor Eskişehirspor müsabakası hakkında yorumlarda bulunacağım. Başakşehir maçıyla başlıyorum. Başakşehir Kopenhag maçı. Bu maçta her iki takım da kendi liginde ikinci sırada yer alıyorlar. Son Başakşehir iki ev sahibi maçında karşılıklı gol olmuş. 4-1 ve 3-1 ile ligimizde birisi Gaziantep'le, diğeri de Sporting'le. Sporting'le gayet de güzel bir maç oynamıştı. Kopenhag son 3 deplasmanını görüyorum. Son 3 deplasmanında 1-1, 3-1 ve 2-0 gibi sonuçlar oluşmuş. Tüm maçlarda aslında 1.5 gol üstü olmuş. Fakat benim bu maçla ilgili tahminim handikaplı 2 ile maç sonucunun 2 olması. Yani şurada görüyorsunuz, şöyle göstereyim. En üstte mi diyeyim? Şöyle en üstte. En üstte handikaplı maç sonucu 0-2. 2 handikaplı Kopenhag'ın 1.22 oranına oynamanızı tavsiye ediyorum. Yani Kopenhag Başakşehir'den 2 fark yiyerek maçı tamamlamaz diyorum. Başakşehir bu maçı yenerse bir farkla yener diye düşünüyorum. Maçın berabere bitme ihtimalini düşünüyorum. Kopenhag'ın da yenebileceğini düşünüyorum. Maç her şeye uygun ama 2 fark yemez. Kopenhag Başakşehir'den 2 fark yemez. Başakşehir de Kopenhag'a 2 fark atmaz. Bir fark atar, maça yatar. Diğer maçta da 0-0'a yatar. Geçiyorum Eintracht Frankfurt Basel maçına. İki takım da gayet iyi bir sezon geçiriyor. Özellikle Frankfurt ikinci sezona iyi başlamıştı diye hatırlıyorum. Almanya'da oynanıyor maç. Eintracht Frankfurt'un son 3 maçında 4-1, 1-2, 2-0. Basel'in son 2 deplasman maçı 4-0 ve 3-0 şeklinde bitmiş. İddaa oranları bu şekilde açılmış. Favori takım Eintracht Frankfurt olarak gösteriliyor ama ben Eintracht Frankfurt'un bu kadar da favori olduğunu düşünmüyorum. Bu maçın 0 bitme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bu maçta benim tahminim 2 gol üzeri çıkar. 2 gol üzeri çıkar, yani 1.5 gol üzeri. Şöyle bakıyorum, 1.20 oranı var. Aynen, 1.20 oranı var, 1.5 gol üzeri. Bahsini size öneriyorum arkadaşlar.
Bu maçla ilgili yorumum bu kadar. Lask maçına geçiyorum hızlı bir şekilde. Lask Linz Manchester United maçı. Manchester United son 5 maçında gayet iyi bir performans sergilemiş. Lask Linz de iyi bir performans sergilemiş. Sadece bir tane mağlubiyeti var. Lask biliyorsunuz Avusturya'da gol atmayı çok seven bir takım. Manchester United zaten kendisini ispatlayan bir takım. Görüyorsunuz. Klaus, Marco Ragos 17 ve 11 golü var. Manchester United'da Rashford 19 gollü Rashford yoktu diye hatırlıyorum, evet. Ama onun eksiğini bence Greenwood tamamlıyor. Bu maçta da benim tahminim Lask'ın gol bulabileceğini düşünüyorum. Manchester United'ın zaten gol bulabileceğini düşünüyorum. Veya biri atmasa bile diğerinin 2 gol atacağını düşünüyorum. Maç alt üzerine yorumlanmış iddaa olarak. Ama ben alt değil üst üzerine yorumluyorum. Bu maçın gollü geçeceğini düşünüyorum. En az 2 gol olacağını düşünüyorum. Toplam gol 1.5 gol üzeri 1.30 ile öneriyorum. Toplam gol 1.5 gol üzeri gayet güzel oran. 1.30. Geçiyorum Olympiakos maçına. Olympiakos Wolves. Bu maçta da Wolves ilk kez Yunan temsilcisiyle oynayacak. Yunanistan'da ilk kez maç yapacak Wolves. Olympiakos bence bizim ligimizde Başakşehir'le çok benziyorlar birbirlerine. İkisi de hani bir tane iki tane neyse atayım, maçı kazanayım, turu geçeyim yani gibi mantığıyla düşünüyorlar. Gayet de bunu başardıklarını çok gördüm. Olympiakos eğer ben kazanmak istiyorum derse bunun kararını ikinci yarı verecek diye düşünüyorum. İkinci yarı sahaya çıktıklarında farklı bir havayla çıkacaklarını düşünüyorum. Ya yenecekler ya yenilecekler. Wolves ise o da sıfırdan sıfıra yatmayı çok seven bir takım. Sıfırdan sıfır yetiyor Wolves'a. Benim için yeter mantığıyla oynuyorlar. Görüşüm bu şekilde ve Olympiakos maçına benim tahminim ilk yarı 1 veya 0 çifte şansını öneriyorum. Yani ilk yarı Olympiakos yenilmez diyorum arkadaşlar. Bakıyorum 1.28 oranı var. Gayet de güzel bir oranı var. Geçiyorum Rangers maçına. Rangers Leverkusen, Bayer Leverkusen'le oynuyor. Bu maçta ise benim tahminim Çok eski maçlar oynamış ama 98-98 2011 biliyorsunuz ben bakmıyorum o kadar eski maçlara, 2019-2020 anca bakarım. Hadi 2018 olsun. Rangers son ev sahibinin maçında 1-0 Hamilton'a yenilmiş. Leverkusen son iki deplasman maçında KG olmuş ve 3-1 yenmiş Porto'yu. Leipzig'le de 1-1 kalmıştılar. Leverkusen maçı üste götürebilir. Evet, götürebilir. Ama nasıl götürür? Bence bir tane ya da iki tane atar. Ya da bir tane atar, bir tane yer ilk yarı. Daha sonrasında ikinci yarıda maç kopar. İkinci yarıda neler olacağı bilinmez. Bakıyorum. Leverkusen'de Volland eksik. Bayer Leverkusen'de Volland eksik. Alario ve Havertz onun eksiğini tamamlayacak.
Cemre'nin ne suçu var peki?
Bu maçta benim tahminim
Cemre yüzünden.
Leverkusen Volland'ın eksikliğini
Ona bir şey olmaz. Arkasında Cemre'nin bir şekilde
yaşayacak sayın arkadaşlar.
Ama ben bu saatten sonra
İlk yarısında benim tahminim bu maçın çok gol olacağını düşünmüyorum. Olsa 1, olsa 2 ama 3 olmayacağını düşünüyorum. İlk yarısında 2.5 gol alt öneriyorum. Böylesine riskli bir maçtan bu bahsi bile çıkardığıma dua ediyorum. Rangers ve Leverkusen çünkü her şey olabilecek bir maç. Bakıyorum ilk yarısı. İlk yarısı 2.5 gol alt. 1.08 oran. Arkadaşlar ilk yarı 1.5 gol altın oranı 1.42. İlk yarıda 2 gol olabilir. Yani 0.5 üstü de olabilir. Ama olmayabilir. Eğer bana soruyorsanız hani garanti olsun. Benim verdiğim 3.63 oranın içinde olan ilk yarısı 2.5 gol altı 1.08 oran. Wolfsburg maçına geçiyorum. Yine bir Alman ekibi Wolfsburg, Shakhtar Donetsk Ukrayna ekibiyle oynayacaklar. Wolfsburg son 5 maçında gayet güzel gidiyor. Shakhtar da aynı şekilde. Shakhtar'ın bir beraberlik, bir mağlubiyet, 3 galibiyeti var. Wolfsburg'un 3 galibiyet, 2 beraberliği var. Favori Wolfsburg gösterilmiş. Bence de Wolfsburg favori gibi ama dediğim gibi tamamıyla favori değil. Aslında oranda aynı şekilde 1.67 tam ideal. Tutabilir, yatabilir. Wolfsburg kazanabilir, berabere de kalabilir. 1.15'i de getirebilir oran olarak. Veya ne bileyim yenilebilir 3.50 ile. Belli olmaz. Ama bu maçın ilk yarısında ne olur? İkinci yarısında ne olur? Kim yener bilemem. 2-2 mi biter? 0-0 mı biter? 1-0 mı biter? Bilemem ama tahminim bence bu maçta son 5 maçlarına bakıyorum. Wolfsburg 2-1, Wolfsburg 4-0 ve 0-0. Shakhtar 3-3 ve 4-3. Shakhtar Son 2 deplasman maçında 7 gol atmış. Bu maçta bir gol atacak veya atmak isteyecek. Yani ya atacak 1.5 gol üzeri diyeceğim bu maç için. Ya atacak ya da açık verecek, yiyecek, ya da atacak sonra yiyecek gibisinden. O yüzden Shakhtar'ın maça korkak oynamayacağını düşünüyorum. Gol atacağını, atabileceğini, atmaya çalışacağını, Wolfsburg'un da buna karşılık vereceğini evinde. Son 3 ev sahibi maçında 2, 4 ve 2 gol atmış. Toplam 8 golle oynuyor. Bence bu maç 1-1 de bitebilir, 2-2 de bitebilir, her şey olabilir. 1.5 gol üzerine size öneriyorum arkadaşlar. Toplam gol 1.5 gol üstü 1.20 oran. Gayet güzel bir oranı var. Toplam gol 1.5 gol üstü. 1.20 oranı var. Geçiyorum diğer maça. Osmanlı reklamlar. Osmanlı Eskişehir maçı. Osmanlı Eskişehir maçında Eskişehir son 5 maçında mağlup olmuş. Ama son 5 maçı aralarındaki maçlar son 2 maç gördüğünüz gibi 4-2, 3-2, 2-2, 2-0, 1-0, 2, 5 gol olmuş son maçında Akhisar'a. Akhisar da dün Adana'yı aynı skorla yendi 3-2. Ve Eskişehir gördüğünüz gibi küme atması artık olan oluyor, biten bitiyor. Her şey geride kalıyor düşüncesiyle oynuyorlar. Osmanlı'da ben bari kendimi kurtarayım diyerekten oynayacak. Eskişehir dur beraber hareket ederiz diyecek. O yüzden maçın ne oradan oraya gideceğini düşünüyorum. Goller olabileceğini düşünüyorum. Fakat Osmanlı'nın dediğim gibi kendimi kurtarayım dediği bir gol atar veya iki gol atar bir gol yer mantığı, 3 gol atar 2 gol yer mantığıyla düşünürsek ben bu maçta tıpkı Başakşehir maçında söylediğim gibi handikap 2 ile MS2 diyorum. Şöyle gösteriyorum. En üstteki oran handikaplı maç sonucu 0-2, 1.15 orandan 2 diyorum. Osmanlı Eskişehir'e 2 fark atarak yenemez. Yenebilir ama 2 fark atarak yenemez. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tahminlerim bu şekildeydi. Dün çok güzel başladık. Bugün de müthiş gideceğimizi düşünüyorum. Bundan sonra her zaman müthiş gideceğimizi düşünüyorum. Abone olmanızı çok istiyorum. Kanalıma abone olun, takip edin. Kazanmak ve kazandırmak istiyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Bol şanslar arkadaşlar.